Ha tanrım, pusucu Vektör Reis değil mi bu? <laughs> Hadi şunu becerelim. Dıkşım dıkşım dıkşım. <laughs> Geliyorum Vektör Reis. Ha?
Hey, buna pişman olacaksın.
Yerde baygın yatan Vektör mü diyor bunu? Gel şununla bir taş aş geçelim. Ha? Ulan ne kadar ağırsın, kel kafasına kurban olduğum. Hı? Ulan avradına çarşıdan aldım bir tane. Eve geldim bin tane meyvesini yedirdiğimin Viktörlerine bak, çoğalmışlar. Tanrım, dur şunu usulca yere bırakayım. <laughs> Ke- keskinlikle ben ben bayıltmadım. Ben ona sadece yardım etmek istedim. Öylece yatıyordu yukarıda. Ha?
Hi, sen onu gel küllahıma anlat.
Ha? Cornetto küllah mı yoksa normal küllah mı? <laughs> Ha, kaç yiğit kaç. Bunlar beni becerecek tanrım. Ha?
Kaçma lan, gel buraya tırrek.
Oh be, sonunda kurtuldum.
Hello, mother.